Başla.
Merhaba, size Steve Jobs'ın bir sözüyle başlamak istiyorum. Ben çok şanslıyım çünkü tutkularımı buldum. Steve Jobs'ın bu sözünü anladığımız üzere dünyada başarılı insanlar tutkularını ve gelecekte yaptığı mesleği doğru seçen insanlardan olur. Mentork da tam da bu konuda devreye giriyor. Mentork, mentorluk desteği ve eğitimler alabileceğin eğitim platformu. Bu sayede geleceğine yön verebilir ve tutkularını bulabilirsin. Şimdi Mentork'u keşfedelim. İlk aşamada yapmamız gereken kayıt olmak. Mentork'a mentee olarak kayıt olabilir ve ayrıca mentor olup kayıt olarak sistemde eğitimler ve mentorluk desteği verebilirsin. Şimdi mentorlarımız kısmına bir göz atalım. Mentor ağımız geniştir ve çeşitli mesleklerden insan grubuyla konuşabilir, geleceğe dair endişeyle onlara danışabilirsin. Bu konuşmalar Google Meet üzerinden gerçekleştirilecek. Eğitimlerimiz kısmı ise eğitimlerimizi çeşitli alanlara böldük. Gördüğünüz üzere bilgisayar mühendisliği, elektrik mühendisliği, makine mühendisliği gibi çeşitli alanlara sahibiz. Şimdi bilgisayar mühendisliğine tıklayalım. Bilgisayar mühendisliğinde çeşitli eğitimleri ve uygulamaları görebilirsiniz. Uygulamamız kısmında şirketlerin düzenlediği çeşitli workshoplarla kendinizi geliştirebilir, geleceğinize yön verebilirsiniz. Eğitimler kısmında örneğin C++ eğitimine tıklayalım. Burada bize eğitimin ayrıntıları, puanlaması ve tarihi çıkacak. Eğer katılmak istiyorsanız basit bir şekilde takvimine ekleye tıklıyorsunuz ve Google size Google'a bağlanıp Gmail hesapları üzerinden Google takvime basit bir şekilde eklemiş oluyoruz. Google takvime gittiğimiz zaman Google takvim üzerinden etkinliğin sade ve anlaşılır bir şekilde gördüğünü görebileceksiniz. Bu sayede eğitimlerinizi çok kolay şekilde takip edip eğitime çok kolay adapte olabileceksiniz. Sponsorlar kısmında gelecekte bizle birlikte işbirliği yapacak ve bize maddi destek sağlayacak sponsorların logosunu koymayı planlıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek için feedbacklerinizi bekleriz. Feedbacklerinizi iletişim adreslerimize yazabilirsiniz. Teşekkürler. Durdur, durdur.